Ali İmran suresi yüz otuz dördüncü ayeti kerimede de bu güzel ahlakın e, muhteşem örnekleri var. Yani bu okuyacağımız ayeti kerimeden üst taraftan böyle yine ayet e, böyle silsilesi var. Cennet ehlinin Allah'ın razı olduğu e, o kimselerin özelliklerinden bunlar. Burada e, bir iki özelliği alınmış. E, Allahu Teala Rabbimiz şöyle buyuruyor. Vel kâziminel gayza. Onlar öfkelerini yutarlar. Şimdi burada gayz kelimesi kullanıldı. Bir gelip geçici öfke var. Sinirlenmiştir. Böyle e, bir e, suyun üzerindeki köpük gibi olur. Sonra köpük kaybolur. İnsanın öfkesi geçer. Ama buradaki gayz kelimesi öfkelenmiş, sinirlenmiş, kalbine inmiş o. Yani adeta e, intikam alacak derecede böyle o öfkeyi devam ettiren böyle bir gayz halinde. İşte o cennetlik olan müminlerin özelliklerinden birisi de neymiş? O gayz halinde olan, kalbine de inen, böyle devamlı onu düşünen, adeta intikam alma derecesine varan o öfkeyi yutanlar. Demek ki öfkesini yutmak, öfkesini yenmek, öfkesini artık silip atmak, İslam kardeşini ön plana çıkarmak, bağışlamak. Demek ki bu neymiş? Bu cennet ehlinin özelliklerinden. Sonra vel afine anin nas. Bir de yanlış yapan, hata eden insanları bağışlamak. Bu da bağışlayıcı olmak. Ee, insanların hatalarını tamam yapmıştır, insandır, beşer şaşar, düz yolda bile şaşar. Tamam bağışladım diye o bağışlaması kişinin şerefini, izzetini yüceltmiş olur. Dolayısıyla e, bağışlamak, bir de öfkeyi yutmak cennet ehlinin özelliklerinden. Rabbimiz cümlemizi cennet ehlinin özelliklerine sahip olan kullarından eylesin. Ayet-i kerimenin sonu da şu şekilde: Vallahu yuhibbul muhsinin. Allahu Teala muhsinleri sever. Ne demek muhsin? İhsan sahibi. İhsan nedir? İyilik sahibi, iyilik yapan. Yani iyilik yapan e, ve böyle güzel kulluk yapan e, kişileri Allahu Teala sever. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi muhsin olan, iyilik yapan ve güzel kullukta bulunan kullarından eylesin. Şimdi bu ayeti kerime ile alakalı Hazreti Hasan radıyallahu anh yaşadığı muhteşem böyle bir hikaye var. Ee, çok muhteşem ve gerçekten bize de örnek olacak. Ama bu işi yapanların böyle herkes yapamaz da er kişiler yapar. Dolayısıyla artık ne kadar hisse alabilirsek muhteşem bir örnek. Çünkü o sinirlendiği zaman, öfkelendiği zaman o bir davranış geliştirmiş idi. O davranış da Kur'an'a bağlılık. O davranış da Allah'ın emirlerini ön planda tutma. Yani öfkesi var, siniri var, bir şeye canı sıkılmış. Ancak Allah'ın ayeti okunduğu zaman tak diye duruyor. Rabbimizin emri konulduğu zaman tak diye duruyor. O işten vazgeçiyor. Böyle bir ahlaki davranış modeli geliştirmiş idi. O, o örnekte onun bir kölesi vardı. Tabii hizmetinde bulunuyor. Bir gün böyle ona tabak yemek getirirken bir yemek tabağına koymuş. Yemek getirirken artık ne oldu?
Bir yanlışlık oldu, ayağımı takıldı, pat diye düştü. Yemekte elbisesinin üzerine pat diye kirletti onu. Tabii elbise kirlendi. E, yemek de döküldü, <laughs> o da gitti. Tabii böyle olunca e, haliyle hepimizin canı sıkılır mı? Sıkılır değil mi? Yani canımız sıkılır. E, tabii orada Hazreti Hasan e, radıyallahu anh Efendimizin torunu, onun da canı sıkıldı ama köle uyanık. Köle Kur'an'ı biliyor. Bu sefer onun böyle öfkelendiğini, canının sıkıldığını görünce bu biraz önce okuduğumuz Ali İmran suresi yüz otuz dördüncü ayetin başını okudu. Vel kâzimînel gayze. Onlar, o müminler, cennetlik müminler, o takva ehli olan müminler öfkelerini yenerler deyince Hazreti Hasan radıyallahu anh dedi ki yendim dedi. Pat bitti. Hiç artık bir şey kalmadı. <laughs> Yendim dedi. Bu sefer öyle söyleyince tamam, öfkesini yendi. Ancak öfkesi gitti, yendi onu. Bu sefer köle hemen ayetin bir peşine gelen kısmını okudu. Vel afine anin nas. O cennet ehli olan o insanları bağışlarlar. Bağışladım dedi. O döktüğü üzerine. Yendim dedi öfkemi, bağışladım dedi. Öyle bulununca bu sefer köle bu ayetin son kısmını okudu. Vallahu yuhibbul muhsinin. Muhakkak ki Allahu Teala iyilik yapanları sever deyince ben de seni azat ettim, hürriyetine kavuşturdum dedi. İyilik yapanları sever dedi ya Allah. Bu sefer dört yüz gümüş böyle dirhemi de ona hediye olarak vermiş oldu. Şimdi ne oldu baktığımız zaman ya üzerine yemek döktü, <laughs> elbiseyi batırdı, yemek battı, e, canı sıkıldı. Ama ayet okunduğu zaman, çünkü biz dünyaya Allah için geldik, Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Burada salih amelleri biriktireceğiz, güzel işler yapacağız, sevaplı ve Rabbimizin razı olduğu işler yapacağız. İşte Hazreti Hasan da elbisesi kirlenmiş, pislenmiş olmasına rağmen, yemek dökülmüş olmasına rağmen, öfkelenmiş olmasına rağmen ayet okundu, yendim öfkemi dedi, bağışladım seni dedi, hadi seni azat ettim dedi. dört yüz gümüş dirhemi de ona hediye etmiş oldu. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Hazreti Hasan radıyallahu anh gibi, bütün sahabe-i kiram gibi o Kur'an'ı önceleyen, takvayı önceleyen, Allah'ın rızasını önceleyen kullarından eylesin.